Partisi Ankara olan bir topluluk var. Bunu muhafaza etmek bizim boynumuzun borcudur. Unutmayalım ki gelişmiş medeni toplumlar suyun suya benzediği kadar birbirlerine benzerler. Bu şehirde doğanlar, bu şehirde doyanlar, bu şehirde birlikte var olanlar. İşte burada çok şükür ki medeniyet çizgisinde buluştu. Düşmanın boyasıyla boyanmayacak, pirincin içindeki beyaz taş olmayacak, dik duracak, doğru gidecek, Ankara'ya hizmet yolunda hep beraber yürüyecek. Yürümeliyiz, başka bir çaremiz yok. Ankara'yı hep bir adım ileriye taşımak için, geleceğe taşımak için, geleceğe hazırlamak için elimizden geleni yapacağız. Burada bütün partilerin temsil edilmesi Kent Konseyi'nin çıkışının ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor. Devletle millet bütün kurumlarıyla bugün burada. İlginizden dolayı tekrar teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum, hürmetlerimi sunuyorum. İyi çalışmalar.